Nedir bu?
Ne kadar güzel bir şey.
Çok mutlu hissediyorum. Benim için alışılmadık bir durum.
Dokunmak istiyorum.
Oh, hemen geri dön. Hadi hemen geri dön.
Seni yakalayacağım.
Seni yakalayacağım.
Seni yakalayacağım.
Seninle birlikte yüzeceğim.
Seni yakalayacağım.
Senin en iyi dostun olacağım. Birden neşem kaçtı. Hiçbir şey göremiyorum. Nereye gittiğimi göremiyorum. Maske!
Hangi maske? Ah, tamam işte ben de göremiyorum.
Olamaz.
Hey bak maske.
Okusana.
Aa, böyle göremem. Biraz daha yakına getirsene, ışık gerekiyor. Harika oldu. Evet, tam orada kal.
Hadi oku.
Peki, peki. Baş üstüne patron. A, P, tamam P. Şer, Ö, Ç, Ö, P, P, Şer, P, P, Şer, P, Sherman. Aa, ilk satır P, Sherman.
P. Sherman'ın hiçbir anlamı yok.
Tamam, e, ikinci satır. kırk iki, kırk iki, va, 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 va.
Lütfen beni yeme. Lütfen.
E, ışık ama. Va, va, la, va, la, bi, vala, bi, yo, yolu. İkinci satır vala. İkinci satırda vala bir yolu yazıyor.
Bu harika. Biraz acele et. Hızlı oku, tahmin yürüt. Acele etme.
Si, ni, si, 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 Sydney.
Sorun yok. Ama büyük bir sorun var. Sorun var, başımız büyük dertte.
Buldum, buldum Sydney.
Eğil. He? Ben öldüm. Öldüm, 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 öldüm. <laughs> Başardık, başardık. Oh evet, başardık.